Tüm aktivitelerinizde yanınızda taşıyabileceğiniz ve olduğunuz ortamı eğlenceli hale getirecek bir ürünle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yanımda Bang and Olufsen A bir ikinci jenerasyon bulunuyor. Dilerseniz gelin hemen kutu içeriğine beraber bakalım. Şöyle üstündeki jelatini açıyorum. Hemen kutumuzu üst üste doğru kaldırdığımda basit bir şekilde açılıyor. Direkt olarak da Bluetooth hoparlörümüz bizleri karşılıyor. Oldukça şık ve güzel bir tasarıma sahip ve malzeme kalitesi de gayet iyi gözüküyor. Hemen şöyle kenara aldım. Kutunun altına bakacak olursak burada kullanım kitapçığımız ve bağlantı yapmamızı sağlayan bir de kablomuz bulunuyor. Kablo kalitesi de oldukça iyi. Tip C noktasından tip A noktasına bir bağlantı tipine sahip. Kutuda herhangi bir farklı bir ayrıntı yer almıyor. Dilerseniz bir masamı toplayayım, daha sonrasında size üründen biraz bahsedeyim. Tasarımıyla başlayacak olsak gördüğünüz gibi gayet güzel bir ipe sahip. Burada ilk ilgimi çeken noktası o oldu. Burada da Bang and Olufsen logolu bir aksesuar yer alıyor. Şöyle baktığımızda üst tarafında alüminyum materyal kullanılmış. Alt kısmında ise oldukça dayanıklı bir plastik yer alıyor. Hemen kenarlarında kontrol butonlarımız var. Burada güç açıp kapama, Bluetooth eşleştirme ve burada da mikrofon butonumuz yer alıyor. Diğer tarafında ise durdur başlat butonumuz ve ses açıp kapama butonlarımız yine buraya konumlandırılmış. Hemen şu yüzeyinde gördüğünüz gibi tip C bağlantı noktası bulunuyor. Yanında ise şarj durumunu belli eden bir led yer almış. Telefonumuzun bağlı olduğunu nasıl anlıyoruz diye soracak olursanız hemen üst tarafında bir ledimiz daha var. Bu da telefonunuzda ya da mobil aksesuarlarınızda bağlı olup olmadığını sizlere belirtiyor. Teknik tarafına bakacak olursak kendisi elli beş hertz ile yirmi kilohertz arasındaki sesleri bizlere duyurabiliyor. doksan iki desibellik bir hassasiyeti mevcut. Bağlantı tarafında ise kendisi Bluetooth beş nokta bir ile bağlanıyor. İçerisinde barındırdığı teknolojilere bakarsak True üç yüz altmış teknolojisi içerisinde yer alıyor. Bu da çevresel bir ses deneyimi sizlere sunuyor. Yani bir şarkı çaldığınızda bulunduğunuz ortama eşit bir şekilde sesin yayılmasına olanak sağlıyor. Şimdi ben Bekir'den rica edeceğim bir şarkı açsın, bakalım ses kalitesi nasıl. Evet, sesi oldukça yüksek. Şu an kendimi duymakla bile zorlanıyorum. Gördüğünüz gibi ses kalitesi de bu şekilde. Teşekkür ederim. Batarya tarafına bakacak olursak kullanım şeklinize göre kendisi on sekiz saate kadar bir kullanım ömrü sizlere sunuyor. Ayrıca fiziksel faktörlere karşı kendisini koruyan I P altmış yedi sertifikası var. Size şöyle örneklendirmek istiyorum. Bekir Bey, müziği tekrar alabilir miyim? Şöyle açtım suyumu. Ve çalışır vaziyetteyken şöyle suyumu döktüğümde gördüğünüz gibi üstündeki filtreden hiçbir şekilde suyu almıyor. Evet, yaptığımız testten de anlayacağınız üzere kendisini suya ve toza karşı oldukça dayanıklı. Yani kendisini plaj ve havuzlarda tercih edebilirsiniz. Elimde görmüş olduğunuz altın rengi, duman grisi, siyah ve yeşil rengi de mevcut. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.